Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteniyle yine karşınızdayım. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba. Şimdi gündeme göz atalım. Eski Amerika Başkanı Donald Trump yaptığı açıklamada Hamas'ın elinde şu anda yirmi bir rehine olduğunu, üç rehinenin ise hayatını kaybettiğini iddia etti. Ancak bu bilgilerin kaynağı hakkında herhangi bir ayrıntı paylaşmadı. Trump'ın açıklaması uluslararası kamuoyunda yankı bulmuş durumda. İsrail'in Gazze şeridi üzerindeki abluka ve saldırıları üçüncü ayına girdi. Yardımların bölgeye girişine izin verilmezken Gazze halkı su, gıda ve ilaç gibi temel ihtiyaç maddelerine erişim konusunda büyük sıkıntılar yaşıyor. İsrail'den gelen açıklamalara göre saldırılar sürecek. Hamas ise bu süreçte ateşkes görüşmelerini reddettiklerini duyurdu ve uluslararası toplumu İsrail'e karşı harekete geçmeye çağırdı. Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilim yeniden tırmandı. Hindistan, Pakistan ve Pakistan'ın kontrolündeki Keşmir'e füze saldırıları düzenledi. Pakistan da bu saldırılara karşılık vereceklerini açıkladı. Hindistan ordusu, Pakistan'ın daha önce ateşkes ihlallerinde bulunduğunu öne sürerken yaşanan olaylarda her iki tarafında can kayıpları olduğu bildirildi. Bir diğer haberimiz ise Kanada'dan. Kanada Başbakanı Mark Carney, Amerika Başkanı Donald Trump'ın Kanada'nın Amerika'nın elli birinci eyaleti olması yönündeki teklifine tepki gösterdi. Carney, ülkesinin satılık olmadığını ve hiçbir zaman olmayacağını belirtti. Bu çıkış Kanada kamuoyunda büyük destek gördü. Türkiye'den bir gelişmeyle devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi erken seçim çağrısı yaparak iktidarı baskıya almaya hazırlanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davanın ardından parti erken seçim taleplerini artırmaya karar verdi ve bu doğrultuda ara seçim formülü üzerinde tartışmalar başladı. Son olarak Yemen'den bir haberimiz var. İsrail savaş uçakları Husilerin Ben Gurion Havaalanı çevresine düzenlediği saldırılara karşılık olarak Yemen'in başkenti Sana'daki uluslararası havalimanını hedef aldı. Bölgedeki gerilim giderek artıyor ve sivil halk üzerindeki etkiler büyüyor. Sevgili dinleyicilerimiz, şu anlık haberlerin sonuna geldik. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Fason Radyo ile kaldığınız yerden gününüze devam edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Fason Radyo.